Herkese merhabalar, herkese selamlar. YouTube Üniversitesi'nin değerli takipçileri, sevgili gençler, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni eğitim öğretim yılı bu hafta bütün üniversitelerde aşağı yukarı başlıyor. Ee, umarım hayırlı, bereketli bir yıl, yıl olur. Ee, eğitim e, süreciniz e, artı e, yeni birikimlerle zenginleşir. Bu iyi dilek, dileklerimle başlamış olayım. Ee, YouTube Üniversitesi kanalı olarak e, geçen yıl e, özellikle İ B F'lerde, özellikle siyaset bilimi, kamu yönetimi bölümlerinde e, okutulan e, ilk dönem iki ders. Nedir onlar? Hukukun temel kavramları ve e, kamu yönetimine giriş dersleri. İkinci dönemde yine siyaset bilimine giriş ve anayasa hukukuna giriş veya diğer adıyla anayasa hukukunun genel ilkeleri e, veya işte anayasa hukuku bir olarak farklı üniversitelerde farklı isimlerle okutulan bu dört dersi geçen yıl e, e, izleyen arkadaşlar bilirler. E, birlikte on dört haftalık derslerini ara sınavda, e, sınava hazırlık soruları da dahil olmak üzere on dörder videoyla onların oynatma listeleri kanalımızda var. İsteyen arkadaşlar onlar da izleyebilirler. Bu dönem e, ikinci sınıf dersi olan Anayasa Hukuku dersi, yani Türk Anayasa Hukuku dersine dersini yine on dört haftalık videolarla beraber e, yapmaya çalışacağız. Anayasa hukuku biliyorsunuz bir anayasa hukukunun genel esasları dediğimiz anayasa hukukuna giriş olarak da bilinen konular içeriyor. Bu dersi biz geçen dönem bahar döneminde yaptık dediğim gibi. Bu dönem ise Türk Anayasa Hukuku, yani Türkiye'de anayasa hukukunun e, temel kaynakları nelerdir, içeriği nelerdir, bileşenler nelerdir? Bununla ilgili konular, e, konuları ele alacağız. Dolayısıyla e, hukuk önemli. Aslında e, mesele hukuk. Yani hani bütün e, bugün, dünden bugüne yaşadığımız e, birçok sorunun temelinde de hukuk, hukukun temel bir mesele olması e, yatıyor. Bunu isterseniz adalet mülkün temelidir e, güzel sözünden, değişinden hareketle bu sonuca varabilirsiniz. E, geçen sene hatırlarsanız hukukun temel kavramlar dersimizde Biz hukuku, e, kamu hukuku ve özel hukuk diye ikiye ayırmıştık. E, özel hukuk dersleri bizim konumuzun dışında. Ben bir siyaset bilimi kamu yönetimi profesörü olarak daha çok e, kamu hukuku e, dersleriyle sizin karşınızda olacağım. Yani geçen dönem yaptığımız gibi zaten o giriş, hukukun temel kavramları, yine anayasa hukuku bir ve bu dönem Türk Anayasa Hukuku, idare hukuku gibi derslerle, bir de benim e, kendi çalışma alanım olan e, yerel yönetimler, kentleşme ve çevre sorunları derslerinde yine birlikte önümüzdeki dönemlerde yapmaya çalışacağız. Umarım faydalı olur, sizlere faydalı olabiliriz. E, bu dönem dediğim gibi anayasa hukukunu biz Türkiye özelinde, Türkiye bağlamında ele almaya çalışacağız. E, on dört haftalık konularımız belli. Bu konuda e, Profesör Doktor Kemal Gözler Hoca'nın e, Türk Anayasa Hukuku'na giriş dersi e, kitabını esas almak üzere konularımızı on dört hafta boyunca takip edeceğiz. Bu haftaki konumuz e, Türk Anayasa Hukuku'nun kaynakları nelerdir? Yani Türk Anayasa Hukuku'nu tanımlamamızda, ele almamızda bize kaynaklık eden temel e, bileşenler, faktörler nelerdir? Bunların üzerinde duracağız. Yani bugünkü ilk dersimizin konusu Türk Anayasa Hukuku'nun kaynakları konusu arkadaşlar. E, bana e, videomuzun sonunda e, e, ki mail adreslerimden, iletişim, sosyal medya iletişim adreslerimden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sorularınızı dersimizle veya işte genel olarak e, siyaset bilimi kamu yönetimi ile ilgili veya işte iktisadi bilimler fakülteleri ile ilgili veya akademik dünya ile ilgili, akademik camia ile ilgili sorularınızı e, rahatlıkla e, iletebilirsiniz. Bunları cevaplamaya çalışırım. E, bu dönem e, dediğim gibi anayasa hukuku, Türk Anayasa Hukuku dersimiz umarım sizlere faydalı olur. Hemen ilk konumuz olan Türk Anayasa Hukuku'nun kaynakları nelerdir e, sorusunun cevabı olmak üzere birinci konumuza geçmiş olalım. Haydi başlayalım arkadaşlar. Evet sevgili gençler, e, anayasa hukuku, Türk Anayasa Hukuku dersimizin e, birinci hafta e, konu anlatımıyla birlikteyiz. E, bu hafta e, giriş mahiyetinde e, Türk Anayasa Hukuku'nun temel kaynakları nelerdir sorusuna cevap olacak şekilde e, konu içeriğinden e, bahsedeceğiz. Dediğim gibi e, bu konuda önerebileceğim e, güzel bir eser e, Kemal Gözler Hoca'nın Türk Anayasa Hukuku'na giriş dersi ve ilk konumuz Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynakları.
Evet, biz Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynaklarını öncelikle mevzuat, yargı kararları ve bilimsel eserler olmak üzere üç başlık altında ele alıyoruz. Mevzuatı da kendi içerisinde resmi kaynaklar ve özel kaynaklar olmak üzere ayırıyoruz. Resmi kaynakları da resmi gazete, mevzuat bilgi sistemi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tutanak Dergisi olmak üzere yine üç başlıkta ele alıyoruz. Burada şematik olarak gördüğünüz bu bilgiyi şimdi sırasıyla bunlar nedir, ne ifade ediyor? Türk Anayasa Hukuku'na nasıl bir kaynaklık etmeleri söz konusu? Bunlara bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynaklarından birincisi dedik mevzuat. Burada kastettiğimiz, mevzuattan kastettiğimiz, mevzuat demek şu demek arkadaşlar. Herhangi bir konuyla ilgili, örneğin bir yerel yönetimler mevzuatından bahsedebiliriz veya değişik e, konularla ilgili mevzuattan bahsedebiliriz. Herhangi bir konuyla ilgili hukuki metinler, onu oluşturan, ona kaynak, kaynaklık eden hukuki metinlerin toplamına mevzuat adını veriyoruz. Burada işte Türk Anayasa Hukuku'nun da bir mevzuatı var. Bu mevzuatın e, alt bileşenlerini anayasalar, kanunlar, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü gibi bir takım hukuki metinler oluşturuyor. Mevzuatı da biz dedik ki resmi kaynaklar e, ve özel kaynaklar olarak diye ayırdık. Burada resmi kaynakların birincisini resmi gazete, Türkiye Cumhuriyeti Resmi Gazetesi oluşturuyor. Resmi gazete ile ilgili e, anayasa hukukunun kaynağı olarak resmi gazete ile ilgili birkaç başlıkla bilgi vermeye çalışalım. Cumhurbaşkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü tarafından çıkarılıyor arkadaşlar e, resmi gazete. Basılı dağıtımı da söz konusu, yani internet ortamında normalde e, dağıtılıyor, yayınlanıyor ama basılı istediği kadar sayıda basılı da dağıtılıp, e, basılıp dağıtılabilir. Milli bayram ve tatiller, tatil günleri hariç her gün e, çıkan bir gazete, resmi gazete. E, mükerrer sayılı resmi gazete diye bir kavram var. E, özellikle hukukçu arkadaşlar e, ve ileride hani e, anayasa hukuku, hukukunda derinlemesine uzmanlaşmak isteyen arkadaşlar e, sık sık göreceklerdir. E, mükerrer sayılı resmi gazete şu demek. E, resmi gazete aynı gün içerisinde birden fazla baskı da yapabilir. İşte bu aynı gün içinde tekrar basılan e, resmi gazetelerin aynı sayıyı, yani tekraren mükerrer olarak aynı sayıyı kullanmalarından dolayı bunlara biz mükerrer sayılı resmi gazete, yani örneğin işte yirmi beş Eylül e, günü e, resmi gazete çıktı. E, üç bin üç yüz otuz sayılı e, resmi gazete diyelim. Öğleden sonra da acil bir konu oldu. Tekrar resmi gazete basıldı. E, aynı şekilde. İşte burada üç bin otuz sayılı resmi gazetenin sayısı aynı gün içinde olduğu için tekrar ediyor. Buna biz mükerrer sayılı resmi gazete adını veriyoruz. Baktığımızda resmi gazetenin bin dokuz yüz yirmi bir yılından beri basımına devam edildiğini görüyoruz. Ve bugün tabii teknoloji çağındayız. İnternet ortamında e, w w w nokta resmi gazete nokta gov nokta tr adresinden resmi gazetenin istediğiniz sayısına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Resmi gazeteye peki e, nasıl atıf yapabiliriz? Yani resmi gazeteden bir alıntı yaptık, bir makalede, bir yayında kullandık bunu. E, bunun atıf şekli şu arkadaşlar. Önce resmi gazete yazıyoruz. Sonra tarihini diyelim ki yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki ve sayısı kırk bir bin iki yüz otuz altı. Yani bu şekilde bir sıralamayla resmi gazeteye atıfta bulunuyoruz değerli gençler. Evet, Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynaklarından e, ikincisi de resmi gazeteden sonra resmi kaynaklar içerisinde mevzuat bilgi sistemi, anayasalar, anayasa değişiklikleri, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, milletler arası antlaşma metinlerine buradan, yani bu bahsettiğimiz mevzuat bilgi sisteminden ulaşabilirsiniz. Bunun da internet adresi w w w nokta mevzuat nokta gov nokta tr olarak belirlenmiş. Buradan bu bahsettiğimiz anayasa hukukunun kaynağı niteliğindeki bu hukuki metinlerin hepsine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bunun dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi Tutanak Dergisi de yine anayasa hukukunun, Türk Anayasa Hukuku'nun temel kaynakları arasında. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki genel kurul görüşmelerinin tutanakları ve bunların dayandığı hukuki metinleri burada kastediyoruz. Kanun teklif ve tasarıları, komisyon raporları vesaire, bunların hepsi bu kapsamda ele alınıyor. Bu da yine e, T B M M T R slash tutanaklar H T M adresinden T B M M Tutanak Dergisi'ne rahatlıkla ulaşıp alıntı e, kaynak olarak kullanabilirsiniz, alıntı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynaklar arasında bir de özel kaynak niteliğinde bir takım e, kaynaklar söz konusu. Burada kişilerin, yani şahsi özel kişilerin yaptığı anayasa derlemeleri ve anayasa hukukuyla ilgili kanun derlemelerini kastediyoruz. İnternette anayasalara e, pek çok adresten bu anlamda ulaşılabiliyor. Mevzuat nokta gov nokta tr, Türkiye Büyük Millet Meclisi nokta gov nokta tr gibi. Yine bunların yanında, yanında özel kuruluşların hazırladığı mevzuat siteleri de. Bunların bir kısmı ücretli oluyor, bir kısmı ücretsiz oluyor. Buralardan da ulaşılabilir.
Burada o mevzuatla ilgili mahkeme ya da kamu kuruluşlarının web sayfaları da bize kaynaklık edebilir. Örneğin, örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Anayasa Mahkemesi'nin e, resmi siteleri de e, özel kaynak olarak Türk Anayasa Hukuku'na e, kaynaklık teşkil edebilir. Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynakları içerisinde bir diğer önemli kaynak da e, sevgili öğrenciler, yargı kararları. Burada yüksek mahkemelerin kararlarını kastediyoruz. Tabii yüksek mahkeme deyince anayasa hukuku ile ilgili Anayasa Mahkemesi ilk aklımıza geliyor ve diğerleri. Yani Anayasa Mahkemesi'nin ve diğer yüksek mahkemelerin e, kararları bu anlamda Türk Anayasa Hukuku'nun kaynaklarından birisini, bilgi kaynaklarından birisini oluşturuyor. Anayasa Mahkemesi kararlarına bakalım hemen öncelikle. Resmi gazetede ve Anayasa Mahkemesi Kararlar Dergisi'nde yayınlanıyor arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi kararları, öncelikle bunu belirtelim. Ee, yine Anayasa Mahkemesi kararlarını mahkemenin resmi web sitesi olan anayasa nokta gov nokta tr adresinden, Kararlar Bilgi Bankası'ndan kısmından e, o butona basarak Kararlar Bilgi Bankası butonundan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İstediğiniz konuda, istediğiniz sayılı Anayasa Mahkemesi kararını buradan çıktısını alıp veya e, biriktirebilirsiniz, yani depolayabilirsiniz. Evet, Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynakları içerisinde bir de diğer yüksek mahkeme kararlarından bahsettik. Bu da nedir? Danıştay ve Yargıtay'ın kararlarını burada kastediyoruz. Anayasa hukukuyla ilgili, yani normalde Danıştay, Yargıtay anayasa hukukuyla ilgili değil ama doğrudan ya da dolaylı olarak anayasa hukukuyla ilgili Danıştay veya Yargıtay'ın kararı bulunabilir. E, bu kararlar Danıştay Kararlar Dergisi ile Yargıtay Kararlar Dergisi'nde zaten yayınlanıyor. Ayrıca kurumların web sitelerinden de bunlara ulaşabilirsiniz. Yüksek Seçim Kurulu kararları da arkadaşlar bu anlamda Türk Anayasa Hukuku'na bilgi kaynağı teşkil ediyor. Türk seçim hukukunda anayasa hukukunun bir parçasıdır. Yani seçme hakkı dediğim seçimlerde e, yani siyasal haklardan birisi olarak seçim e, seçme hakkının e, anayasada bir karşılığı var. Anayasanın bir parçasını oluşturuyor. E, dolayısıyla anayasa hukuku kapsamında biz e, ele alıyoruz seçme hakkını, seçimle ilgili hakları. Dolayısıyla da Yüksek Seçim Kurulu kararları resmi gazetede yayınlanıyor. Bunlar Y S K nokta gov nokta tr adresinden rahatlıkla ulaşabiliriz. Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynaklarından bir diğeri de arkadaşlar bilimsel eserler. Burada bilimsel eserleri üç başlık altında ele almamız mümkün. Genel eserler, monografiler ve makaleler şeklinde ele alabiliriz bunları. Öncelikle genel eserler dediğimiz e, anayasayla ilgili, anayasanın farklı e, e, konuları ile ilgili veya işte genel anayasa hukuku ile ilgili kitaplar bunlar, çalışmalar. Örneğin Kemal Gözler Hoca'nın, Hoca'nın Türk Anayasa Hukuku e, Ekin Yayınları arasında bu anlamda nedir? Önemli bir kaynak olarak örnek verilebilir. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, yani genel eserlerden bunu kastediyoruz. Kitaplar daha çok, yani anayasa hukukuyla e, ilgilenen, e, uğraşan hocaların kitaplarını kastediyoruz. Bir de monografiler var bu anlamda. Anayasa hukukunun belli bir konusunu derinlemesine inceleyen eserlere biz monografi adını veriyoruz. Örneğin yasama dokunulmazlığı ile ilgili bir hocamızın hazırladığı bir ayrıntılı olarak çalıştığı araştırma ürünü bir eseri vardır. Buna da monografi adını veriyoruz. Üçüncü olarak da makalelerden bahsedebiliriz. Dergilerde yayınlanan kısa araştırma yazıları bu anlamda anayasa hukuku ile ilgili bilimler, bilimsel eserlerden e, olmuş oluyor. Ve bu anlamda da Türk Anayasa Hukuku'nun bilgi kaynakları arasında yer alıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta yalnızca bir giriş yaptık. Gelecek hafta esas baba konular, yani Türk Anayasa Hukuku'nun e, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e e, miras kalan, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e devam eden e, temel e, gelişmeleri, anayasal gelişmeleri e, başlıklar halinde önümüzdeki hafta, örneğin bin sekiz yüz sekiz tarihli Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve ilk, ilk Türk Anayasası olan Kanun Esası ve beraberinde getirdiği birinci Meşrutiyet ve yine bin dokuz yüz dokuzda Kanun Esası'da, yani anayasada değişiklikleri içeren ikinci Meşrutiyet dönemleri olmak üzere bunlar da gelecek haftaki derslerimizin konusu. Dolayısıyla bu hafta e, sizleri sıkmadan, yani bir giriş mahiyetinde e, anayasa hukukunu, Türk anayasa hukukunu genel olarak e, tanımlama, e, kaynaklarından bahsetme şeklinde ne yapmış olduk? Konumuzu ele almış olduk. E, bugün yani dediğim gibi kısa bir ders oldu. Tanışmış olduk. E, on dört haftalık e, videolar halinde konularımızı ayırdım ben. Bunların hazırlıklarını yaptık. Her hafta burada birlikte e, bu konuları ayrıntılı olarak ele alacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani e, eğer beğeni-, beğeniyorsanız, beğendiyseniz kanalımızın içeriklerini, e, bu değerli bilgilerin e, başka kişilere de daha çok kişiye ulaşması anlamında kanalımıza abone olup, olup bildirim zilini açarak katkıda bulunmanızı e, istiyorum. Önümüzdeki hafta yeni dersimizde, Anayasa, Türk Anayasa Hukuku dersimizde ikinci hafta e, konularıyla birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.